Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizler de eğer yemek falan yiyorsunuz, bence oyun yani videoyu kapatın. Değişik Oyunlar serisinin boktan oyunlar serisinin birinci bölümüyle karşınızdayım. Şuradaki gördüğünüz adamın üstünü şu an ciddi ciddi bok yapacağız. Gerçekten sıçacağız adamın üstüne. Şimdi şöyle alayım mobizini. Birinciyle başlayalım. Bir. Ey. Oğlum bu ne lan? İki. Oha, suratına sıçtı. Üç. Oha. <laughs> Dört. Ananın amını. Bir daha. Oha, o nasıl bir sıç boktur öyle. Ana. Lan. La beşe tıklamıyor. Bak bak, inat etti inat. Aha. Aha bir şey oluyor. Aha. Yani şişmedi. Allah cezanı versin senin ya. Altı ne? Oğlum bu ne lan? Aha bakın. Yedi. Allah senin cezanı versin böyle oyunun ya. Oğlum bu oyunu kim yaptı lan? Oha oha oha. Taralıyor bokuyla. Adama bak, boks. Bir şey diyemedim. Bu ne lan? Ey. Şu an gerçekten eğlendim ha. Oha oha. Ananı satayım. on bir ne? Çok merak ettim. Aha. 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 Hepsini bir anda yapıyor. Aha. Aha. Ay. Allah. Adama bak bak. Bu ne lan? Abi. Lan daha da sıçıyor amına. Şu an bir şey diyemiyorum artık. Ne diyeyim yani? Hala sıçıyor. Bak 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 bak. Ah! <laughs> İğrenç lan. Allah belanı. Bak hala sıçıyor. Şimdi ben ağzını... Oh, iyi oldu, kal orada. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Kral Oyuncu yirmi üç kanalına abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.